Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı, bereketli, bol kazançlı işler diliyorum herkese. İnşallah herkes iyidir. Biz de iyiyiz. Biraz havalar soğuk. Şimdi ateşimizi yaktık. Damdayız. Ee, çayımız da ısınıyor güzel bir şekilde. Tam klasik bir kış günü, kış sabahı. <clears throat> Hayvanlarımızın bakımlarını yapacağız. Yemi zaten yapmıştık geceden. Yemimiz hazır. Bizim ee, buralarda Manisa Turgutlu tarafında kuru soğuk olur arkadaşlar. Onun dışında kuru soğuk olunca bayağı bir üşüyoruz tabi. Çamur, buzlanma, don. Bu sabah mesela don var. Biraz e, havalarda don etkisi gösterdiği için üşüyoruz yani. Damın tepesini görebilirsiniz mesela. Şuralar beyazlanmış bile. Kar yağışı da gösteriyor ama tabi burada spile yağar. Yüksek ihtimalle buraya yağmaz yani. Öyle gösteriyor. İnek olarak şu an zaten bir tane sağlarımız var arkadaşlar. Şu beyaz inek bildiğiniz üzere bizim e, pederin ineği. O şu anda kuruda doğurmak üzere. yirmi beş Ocak gibi falan. Sağlar bir tek bu var. Düveler, damızlık düveler vardı hatırlarsanız. Onlar satıldı, yenileri geldi. Bizim içerideki buzağı da dışarı aldık. Tam artık düve oldu yani, buzağı sayılmaz da. Güzel, e, damızlık vasfı yüksek bir düve oldu, kabak. Allah'ın izniyle onunla ilgili planlarımızı da gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Burada damızlık kelaltı düveler var. Tohumlanıp e, satılacak. Şu köşede gördüğünüz sadece gebe aralarında. Köşede gözüken suluğun yanında. Diğerleri şu anda boş ya da e, tohumlanacak. Gerek danayla gerekse suni tohumlama yoluyla onların satışını yapabiliriz yani. Yemlerimizi aldık. Ee, şu anda kurbanlık hayvanlara bakıyoruz zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ineğimiz de kurudu arkadaşlar. Artık onu da sağmıyoruz. Kış olduğu için camları kapatmak durumundayız burada. Özellikle e, şu taraf Poyraz. Yani özellikle Poyraz'ı kapatıyoruz zaten biz.
Akbaş danamız burada. Simental danamız orada. Damda değişiklik var diyeceksiniz. Tabii var. Düveler vardı hatırlarsanız. Tam şurada duruyordu. İki adet gebe düve. İki adet de şu ayaktaki akbaş dananın boyunda e, küçük düveler vardı. Dördünü birden sattım. Balıkesir'den Ali abime sattım onları. Yerine bu iki danayı aldık. E, gebe düvelerin yerine yani. Şimdi danamız da kalksın. İki düveyi satıp e, yerine iki dana aldık. O iki küçük düveyi de satıp küçük düveler gitti. E, bu iki erkek danayı aldım. Ondan sonra Şarole buzağımız artık sütle ilişkisi kesildi. Kendine yemini yiyor. Bunun da işte biraz bizi üzdü yani. Annesi kısa süreli bir şap geçirdi. Şap geçirince sütten kesmek durumunda kaldık. Sütten kesince birden de o da rahatsızlandı. Artık ciğerler tetiklendi mi ne yaptı bilmiyorum ama öksürük, hırıltı yani bayağı bizi uğraştırdı yani o düve. Ama oldu neticede şu anda annesi de sütten kesildi. Artık süt yani süt üretimi yapmıyor. Memeyi görüyorsunuz zaten. Yavrusu da süt ihtiyacı artık yok yani. Bu danamız da burada. Bu da benim bir e, dostumun danaları. Bir düve iki dana. Bir abimiz burada hayvan bakıyor. Şap bizde dediğim gibi sadece şarole ineğe vurdu. Ama böyle beş gün falan geçirdi yani. Ben onun önlemini aldım. Çünkü fark ettim. Yüksek ateş geçiriyordu. Hayvan titriyordu çiftliğe geldiğimde bir akşam vakti. Dedim bunda bir gariplik var. Hemen buna bir ateş düşürücü yaptım. Ateş düşürücü yaptım sadece ilk gün. Ertesi gün baktım biraz salya akıyor. Ee, burunda yaralar falan var. Onu görünce zaten dedim ki bu şap artık. Garanti yani belirtiler çok net. Öyle olunca hemen bir nerede o ilaç? Bunu özellikle şapa düşüyorsa hayvanlarınız arkadaşlar tavsiye ederim. Primamsin L A. Bu ilacı ben tavsiye ederim. Bu, bu muhteşem bir antibiyotik. Ateş düşürücü Primamsin L A. Ateş düşürücü Primamsin L A. Yani bu ineğe mesela ben kırk gram kırk gram vurdum. Bir gün kırk gram vurdum, bekledim. Ateş düşürücüyle beraber altmış gram yapıyor tabii ki. İkinci gün bekledim. Üçüncü gün tekrar vurdum. İnek dört beş gün içinde hemen iyileşe koydu zaten. Danalarımız beğendiniz, inşallah beğenmişsinizdir. Yani geldiklerine zayıftı tabii, video çekemedik hemen ama.
Şap belası işte bizi üzüyor bu aralar ya. Zaten kış soğuğu var. Yem ihtiyacı zaten fazla. Hayvanların rahatsızlığı da bir de üstüne gelirse bir de ilaç masrafıyla uğraşmak istemiyorum yani. Geçen sene zaten başımız yandı bu durumdan dolayı. Şap bizi mahvetti yani, yerle yeksan etti. Şu bölümde, şu gördüğünüz bölümde dolu inek vardı. İnekleri hep kesime yolladık. O açıdan şap bizi çok üzdü yani. Böyle kalan bir tek bu inek. Geçen yıldan. Bir de o dışarıdaki benim siyah Holstein. İneklerim hep kesime gitti. Mahvoldu gitti yani. İyileştirsem bile huy edindi hayvanlar. Memelik takamadım. Memelerinde oluşan yaralardan dolayı hayvan sürekli ona krem vuracağımı, ilaç yapacağımı zannettiği için hep huy edindi. Sağımda tek memeliği çıkarıyordu, tekme atıyordu. Ya her ineği de dakika başı her sağımda bağlayamazsın yani. Artık biz de bıktık, kesime verdik. Şu anda şap karşı damda var. Yani Afyon'dan gelen mallarda var. Amcaoğlumuz e, Afyon'dan mal getirdi, kurbanlık mal. yirmi sekiz tane falan. Malların nereden baksan yirmi tanesine bulaştı. Hasarlı bir tane <clears throat> fire verdi. Ee, geri kalan da şap geçiriyor sadece. Şap için yapabileceğimiz tek şey bu arkadaşlar. Primamsin L A. Bir de Flumeglin isimli bir tane ateş düşürücü antibiyotik var. Onu kullanıyorum. Yapabiliyorsanız C vitamini. Onun dışında çok da yapabileceğiniz bir şey yok yani. Geçmesini bekleyeceksiniz. Hayvanınız besiliyse, dirençliyse hayvan geçiriyor bir şekilde. Biz de ateşin yanına gidelim. Şurada gördüğünüz mallar bakın. Mallar Afyon'dan geldi. Afyon'dan gelen mallarda şap oluştu. Şap oluştuğu için de <sighs> bereket bizim dama bulaşmadı yani. O şarole inek bu mallardan önce bulaşmıştı. Ama hafif geçirdi yani, bu kadar ağır değildi. Bunlar geldikten sonra çok ağır şap geldi dama. Bilmiyorum artık tetikledi mi? Bir şekilde e, geçirmeyi düşünüyoruz yani. Bu da on beş gün oldu zaten bu mallar bulaşalı. Şu anda iyileşme aşamasında. Bakımlarımızı yapıyoruz yani yüksek şekilde yem, yemden arpadan asla kesmiyorum. Ee, yapabilecek başka hiçbir şey yok. Allah kimseye vermesin, çok zor bir şey şap. Kurban Bayramı'na yüz elli gün var şu anda. yüz kırk dokuz yüz elli gün falan var. Ramazan ayında belki şarole ineği keseriz. Belki kurbana bırakırız. Şu an besi de zaten artık süt de vermiyor. Boğaya da vermedim. Tohumlamadım yani. Geldi. Tohuma geldi ama vermedik. Onun dışında hayırlısıyla Kurban Bayramı gelsin. Mallarımızı satalım. Kurbandan bir alnımız ak şekilde çıkalım. Kırmızı ineğin doğumuna var altmış gün şu anda. Yani şu an için Sıradan günlük rutin bakımlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Öyle bir aksiyon yok. Gebe düve satışı oluyor genelde. Yani boş düve alıp tohumlayıp satıyoruz. O da belirli periyotlarda oluyor yani. üç ayda bir, dört ayda bir, beş ayda bir. Her gün olan bir şey değil yani. Kar gelince elbette veriyoruz düveleri ama şu anda yüksek bir kar yok yani. O yüzden bekliyoruz. Rasyona gelince arkadaşlar S P R tosunu aldım. Proem'le çalışıyorum. Ama belli olmaz. Ee, konsantreyime de dönebilirim. Şimdi bu bana belirli bir süre gider herhalde. Tahmin ettiğim üzere bir iki ay daha gider. Belki S P R tosun kullanırım. Slash saman, vitamin tozu şurada gördüğünüz Herkül. Marka göstermekte sıkıntı yok. Herkes alabilir yani. Bodur yemi kullanıyorum. Mehmet Bodur abiyle konuşabilirsiniz. Slash saman veriyorum. Ee, kuru yulaf otu, besi yemi, arpa. Başka da bir şey kullanmıyorum yani şu anda. Ama konsantre yeme geçersek, konsantre yem biraz daha benim hoşuma giden bir şey. Bakımı çok güzel oluyor. Mal daha kısa sürede oluyor. Belki konsantre yeme geçebilirim. Çünkü geçen sene de bu yemi kullandım. S P R yemini. Hafif bir yağlanma şikayeti vardı. Konsantre yemi kullandım önceki kurbanda, bir, bir önceki. Onda etler mermer gibiydi açıkçası. Çok güzel randıman da aldım. Müşterilerim çok memnun ayrıldı damdan. O şekilde e, belki o yeme geçebilirim. Bu dana için ne düşünüyorsunuz? Kalk bakalım oğlum. Kalk, kalk. Angus kırması mı, Belçika kırması mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Kırma olduğu garanti. Kafa yapısından da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yerli ırk diyecek olanlar var mı? Yerli ırk değil bu. Onu size garanti ederim yani. Şöyle güzel bir akbaş danamız var. Bu danada çok umutluyum arkadaşlar. Kalite bir dana. Bu danalar da hesaplı geldi bize. İkisi iki yüz on lira. Bir tane kara Holstein. Bir tane de ortalama güzel bir dana. Canlı dört yüz dört yüz ellişer kilo var bu danalar. Yani düveleri ben e, satınca tabii dana almak için sattık zaten. Yoksa o düveleri satmayacaktık. Müşterisi de geldi, istedi. Nakliyesini yaptık, paramızı aldık, malı teslim ettik. Onun dışında yolladık hemen. Bakın arkadaşlar, kafa yapısını görüyorsunuz. Yani bir abi Angus kırması diyor, bir abi Belçika kırması diyor. Tabii biz aldık yani. Hayvanda sal var, kalça var. Bu danalar kaçar para diyeceksiniz şimdi. Bu danalar doksanlar lira dostlar.
Cins tane bunlar. doksanlar lira aldık. Geleceği parlak. Yılbaşında da kesilir gelecek sene. Öteki sene kurbana da bırakılabilir. Bu danalar tabii daha hesaplı geliyor yani. Büyük mal biraz ucuz arkadaşlar. Küçük mala göre yani. Hepsi pahalı da. Şimdi bu danalar mesela iki yüz on lira. Kaçara geliyor? yüz beşere geliyor. Allah bereket versin yani, gayet uygun bence. Biz şu danayı mesela, bu danalar yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş lira şu anda. Bu şekilde simental danalar. Bu danayı vermezler yani yüz on lira falan. Bugün için şu anda tahmin ettiğim üzere altı yüz kilo canlı var. Simental dana bugün yani ben iki yüz lira vermem şu an yani. Alınmaz ki. O şekilde yeni hayvanlarımız bunlar. Öyle bir video çekmek istedim. Şarole buzağımızın iştahı güzel. O da kendine büyüyor işte, bakalım, bizim zaten karımız o. Annesinden ne kazandık? Üstüne koyacağız. Bu da bizim karımız oldu. Simental dana yeri burada güzel, rahat. Buraya cam koymadım arkadaşlar. Gübre olduğu için full. Havayı kırsın yani. Zaten üstü de açık gördüğünüz üzere. Dana güzel gelişiyor. Bir sıkıntısı yok. O şekilde Allah'ın izniyle bakalım kurbana kadar ne olacak, ne bitecek göreceğiz. Bu sene biraz sıkıntılı. Kesim fiyatları yüksek. altı yüz lira diyorlar, beş yüz yetmiş diyorlar, beş yüz altmış diyorlar, seksen diyorlar. Bakalım ne olacak, ne bitecek, kurban kilosu kaça gelecek. Yani biz her ne kadar kiloyla vermesek de kiloya göre bir fiyat belirliyoruz. Şimdi ona göre ben mesela bu danaya iki yüz elli, iki yüz yetmiş, iki yüz altmış, üç yüz milyar diyeceğim. O fiyata göre. Bakacağız yani duruma göre. Allah e, cümlemizin yardımcısı olsun. Ramazan'a doğru belki biraz daha mal alırız. Bir, birkaç yerde paramız var, çek var, bilmem ne var. Hayvan alabiliriz yani, kurbanlık düve alabiliriz. Bu sene düve yok elimizde. İnek dışında. İnek o da kurbana gidip gitmeyeceği belli değil. Hayırlısı bakalım. Şubat'a doğru inşallah bu da doğuracak. Kurudu artık yani bunu. Yaklaşık bir on beş gündür, on gündür kurudu. yetmiş beş seksen gün dinlendiriyorum ben. Buzağısına da güzel baksın diye. Nasip kısmet. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Böyle bir hazır bugün çiftlikteyim. Video çekeyim dedim.
Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Videolar yüklemeye devam edeceğiz. Siz de destek olabilirsiniz bana. Her bir abonelik, her bir beğeni gerçekten çok memnun edici bir destek oluyor bana. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.